Muhabir arkadaşımız Ahmet Çakıcı kısa bir belgesel tadında yine başarılı bir dosya habere imza attı. Şimdi izlediğinizde Türk siyasi tarihinde bir yolculuğa çıkacaksınız. Aslında bizim neden yeni anayasaya ihtiyaç duyduğumuzu özetleyen bir dosya haber gelecek ekrana. Çünkü biliyorsunuz on iki Eylül'ün ardından darbeciler antidemokratik uygulamalarla ülkeyi kontrol edebilmek için bu bin dokuz yüz seksen iki anayasasını hazırladı. Anayasa bir toplumsal uzlaşıyla değil, askerin sorgulanamaz kararlarıyla ortaya çıktı. Türkiye o günden sonra pek çok değişikliğe, özgürlükçü pek çok adıma rağmen halen darbe anayasasıyla yönetiliyor. Sivil anayasa, ortak talep. Peki on iki Eylül ruhunu taşıyan bin dokuz yüz seksen iki anayasasıyla bugünlere nasıl gelindi? Türkiye'nin yeni ve sivil bir anayasaya neden ihtiyacı var?
Devletimize demokratik bir işlerlik kazandırmak için
Darbe vesayetin en kritik aşamasıydı. Özgürlükler askıya alındı. Dayatmaları kalıcı hale getirmenin formülü ise yapılan anayasa oldu. on iki Eylül yalnızca gencecik ölümler ve zamansız vedalar getirmedi. Darbeciler ülkeyi kendi rotalarında tutmak, siyaset sahnesinin dışına çıksalar dahi kısıtlamalarla vesayeti hakim kılmak istiyordu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası işte bu anlayışla şekillendi.
Anayasanın yapılma gerekçesi e, askerin yönetimi hukuken, yani zahiren görünür biçimiyle terk etmesi ve fakat başta Cumhurbaşkanı Evren'in olmasıyla beraber fiilen aslında bir biçimde e, yönetmesi, sivillere tanıdığı özgürlük alanının dışına çıkmasını veya o çerçevenin dışına çıkılması halinde müdahale edilmesini bir biçimde hukuka uydurarak yapan bir e, anlayışla ihdas edildi.
Süreci askeri yönetimin belirlediği danışma meclisi yürüttü. Anayasanın oylanacağı referandum yasaklar altında gerçekleştirildi. Aleyhte konuşmak yasaktı.
teşkiline karar verilen kurucu meclisin bir bölümünü oluşturan danışma meclisinin üyeleri olarak şu anda tarih ve dünya önünde Türk milletine karşı fevkalade önemli ve o nispetle şerefli bir görevin sorumluluğunu yüklenmiş bulunuyorsunuz.
Darbe Anayasası yedi Kasım bin dokuz yüz seksen ikide halk oyuna sunuldu. Baskı ve yasak koşullarında yüzde doksan bir evet oyu aldı. Postal sesleri özgürlüğü bastırmış, Kenan Evren Cumhurbaşkanı olmuştu.
Yıllar geçtikçe Türkiye on iki Eylül'ün antidemokratik uygulamalarıyla yüzleşti. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası on dokuz kez değiştirildi.
seksen iki Anayasası'nın en büyük handikapı bu çağın gereklerine uygun olmaması. E, birçok değişikliğin e, özgürlükler ve adalet anlamındaki adımlar, sistem değişikliği de dahil olmak üzere içerdiğini görüyoruz. Ama burada bir sorun var. Bu kadar değişikliğe uğrayan bir anayasada bir anayasa olmaktan çıkıyor.
Maddelerin neredeyse üçte ikisi bu değişimden etkilendi. Ancak Türkiye tüm bu değişimlere rağmen yeni ve sivil bir anayasaya kavuşamadı.
seksen beş milyonun tamamının sahipleneceği ve işte benim anayasam diyerek baş tacı edeceği bir metni artık milletin takdirine sunmamız gerekiyor.
iki bin on bir seçimleri sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen bütün siyasi partilerin katılımıyla bir anayasa komisyonu oluşturuldu. Epeyce bir mesafe kat etti. Yani elli dokuz altmış civarı bir madde konusunda bütün partilerin mutabakatı e, oluştu. bir Kasım iki bin on beş seçimlerinden sonra da aynı şekilde mecliste temsil edilen bütün partilerin katıldığı bir komisyon kuruldu. Ee, yine belli mesafeler kat edildi. Bu konuda bir tecrübe de söz konusu.
Demokratik, kapsayıcı ve özgürlükçü bir anayasa tüm kesimlerin ortak talebi. Hedef vesayete karşı elde edilen kazanımları güçlendirmek.
Eğer Türkiye'nin ufku bundan sonra artık e, milli iradeye dayalı askeri vesayet ya da vesayetin her türlüsünü reddeden bir anlayış eğer hakim olacaksa, siyaset siyaset kurumu eğer e, iktidarda rol sahibi olacaksa, bunun yolu e, anayasanın da temel bir metin olarak yine siyaset kurumunun iradesiyle ortaya çıkmasından geçer.